Selamun aleyküm arkadaşlar. Alo. Alo. Heh. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Goblin Kral mücadelesinin en kolay üçlenme yöntemini göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Bu arada güneş parıldaması falan olursa yüzüme kusura bakmayın. Şimdi mücadelemize geçiş yapıyoruz arkadaşlar. İki tane goblinimizi, pardon, dal kavuğumuzu buralara atıyoruz ki yere bakıyor çünkü karaya bakıyor iksir yayları. X yayları pardon. Sonra kralımızı şöyle gönderiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra oranın temizlenmesini bekleyeceğiz. Geri çağırma büyüsü elimizde duracak arkadaşlar. Çünkü aynı zamanda öbür tarafı da aynı şekilde temizleteceğiz. Bir defa daha kullanıp ana binayı alacağız arkadaşlar. Zaten oradan dal kavuklar çalışıyor. Şuradan hemen geri çağıralım arkadaşlar. Şuraya aynı şekil gönderiyoruz. Çok kolay arkadaşlar. İyice, iyice takip ederseniz beni, adımlarımı siz de üçleyebilirsiniz. Şu anda zaten krala saldırmayacaklar. Kaya saçarından havan topu. Hemen onu yok ettiği an geri çağıracağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kralımızı buraya koyuyoruz ve yeteneğine basıyoruz arkadaşlar. Belediye binasını zaten alırız zaten her türlü. Yıldırım büyülerinin bir tanesini şuraya, bir tanesini buraya atıyoruz. Bir tanesini de şuraya atıyoruz arkadaşlar ki şeylerimiz görmesin. İki tane goblinimizi salıyoruz. Onlar hızlı şekilde ilerlesinler. Biraz bekleyeceğiz. Sonra elektro titanımızı atacağız arkadaşlar. Onlar ilerleyince. Şuradan hemen elektro titanımızı atıyoruz. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Zaten kolaylıkla temizliğe temizliğe gidecek orada goblinleri, tuzakları. Bir adet buraya, bir adet buraya atlama büyüsü atıyoruz arkadaşlar. Hızlı ilerlesinler diye. Arkadaşlar iyi takip edin. Çok kolay bir mücadele olduğu için yani sizi uğraştıracak bir mücadele değil zaten. Gördüğünüz gibi. Goblinlerimiz şey yapıyor. Kralımız duvarı kırmaya uğraşıyor.
Ama köyümüz her şekilde üçlük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani hiç kendinizi kasmanıza gerek yok. Kasılacak bir mücadele değil zaten. O Goblin, onlar Elektro Titan'dan Goblin gelmeden önce yok edecek zaten. Gördüğünüz gibi üçlük. Samet Özdemir Clash of Clans YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda kendinizi belirleyin. Ayrıca İbrahim Aysan YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Esenle kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.